Efendim iyi akşamlar, hoş geldiniz. Bu akşam kahve falı bakıyoruz. Falımız kolektif. Aldım kabul ettim şeklinde yorum yazabilirsiniz. Ben sizin niyetinize geçtim, sizin niyetinize kapattım. Umarım gönlünüzden geçenlere ve aklınızdaki kişilerin niyetine olur efendim. İsterseniz zaman kaybetmeden falımıza geçelim. Şöyle size de göstereyim. Efendim sizi karşıdan izleyen iki tane göz görüyorum burada. Bu iki tane göz sizi her attığınız adımda haberdar olmak istiyor. Sizin hayatınıza dahil olmak istiyor. Sizinle alakalı devamlı bilgiler topluyor. Fakat bir türlü sizin karşınıza çıkma cesaretini bulamıyor. Bu geçmiş dönemde hayatınıza dahil olan bir insan. Yollarınız kesişmiş ve sonrasında bir yol ayrımına girmişsiniz. Fakat bu yol ayrımında ciddi manada pişmanlık hissi var bu kişinin içerisinde ve sizin e, hayatınıza dahil olmak için bir çaba sarf etme durumunda. Hatta bütün kapıların arkasında o var, bütün pencerelerin arkasında o var. Devamlı gözleri sizin üzerinizde, sizinle alakalı her türlü bilgiye ulaşma çabası içerisinde. Zararlı bir insan mı? Değil. Fakat yakın zamanda bu insanla alakalı bir haber alabilir ya da yollarınız tekrardan kesişebilir. Sizi e, şurada bembeyaz bulutların üzerinde ellerinizde çiçekler e, yürürken görüyorum. Hatta etrafa bu e, çiçekleri dağıta dağıta gidiyorsunuz. Bu sizin e, kendinizle alakalı iç huzura erdiğinizi gösteriyor ve bu iç huzura ermenin mutluluğuyla etrafınıza da ışık saçmaya, etrafınızdaki insanlara da bu huzuru yansıtmaya başlamışsınız. Hatta çevrenizdeki insanlar da sizin bu mutlu durumunuzdan gayet memnunlar. Diyorlar ki tekrardan hayatımıza geri geldi, tekrardan mutlu oldu ve sizin adınıza ciddi manada seviniyorlar. Siz de o bulutların üzerinde çiçeklerinizi dağıta dağıta yürümeye devam ediyorsunuz. Ve bu yürüdüğünüz yol sizi daha da mutlu bir geleceğe taşıyor. Çünkü siz artık geçmişte yaşadığınız kaygılardan, geçmişte yaşadığınız sıkıntılardan kurtulmuşsunuz. Geçmişi geçmişte bırakıp önünüze bakmaya devam ediyorsunuz. Yolun sonu aydınlık, yolun sonu parlak. Fakat bu dağıtma, etrafa ışık saçma durumu biraz e, uzamış. Çünkü artık önünüze bakmanız gerekiyor.
İçinde bulunduğunuz e, durumdan çıkmanız gerekiyor. Tamam, mutlusunuz, bir şeyleri başarmışsınız. Hayatınıza devam ediyorsunuz. Fakat adım atmakta gecikiyorsunuz. E, adım atmadığınız sürece aynı durum çok uzun sürmeyecek. Çünkü her insanın e, tutunacak bir dala, tutunacak bir işe ihtiyacı var. Yerinize saymayı bırakın. Adım atmaya özen gösterin efendim. Şurada da küçük bir yol görünüyor size. Yani bu işle alakalı olabilir. Çantanızı toplamışsınız, valizleri doldurmuşsunuz, bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Bu yolculuğa e, kalabalık bir grupla çıkıyorsunuz. Büyük ihtimalle iş seyahati olarak düşünüyorum. E, küçük bir valiz hazırlanmış. Yolculuk durumundasınız. Bu gideceğiniz yerde de kalabalık bir ortam var. Yani kalabalık bir ortama kalabalık bir grupla gidiyorsunuz. Burada da sizinle alakalı birkaç e, konuşma geçiyor. Fakat bu konuşmalar iyi. Sizin adınıza güzel, e, olumlu sonuçlar olan konuşmalar. Şöyle düşünebilirsiniz bunu. iki üç kişi sizin hakkınızda konuşuyor ve sizi de o ortama dahil ediyorlar. İşte bakın, e, söylediğimiz insan bu. Özgüveni yüksek, gerçekten başarılı, iyi niyetli, takdir ettiğimiz bir insan. Sizinle tanışmanızı isterim şeklinde bir konuşma geçme durumu var. Genel olarak çok güzel. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı bir akşamda tekrardan görüşmek ümidiyle hepinize iyi akşamlar dilerim efendim.